Yılbaşı akşamı, ailem sandığım kişilerin beni çocukken kaçırdığını öğrendim. Sonrasında bir anda her şeyi hatırladım ve polisi aradım. Her şey patates salatası ve Sezen Aksu şarkısı eşliğinde başladı. O gün günlerden yılbaşı günüydü. Annem, nişanlıma eski fotoğraf albümlerimizi gösteriyordu. Nişanlım dondu kaldı. Elimi tuttu ve görmüyor musun, dedi. Neyi göreceğim, dedim. Nasıl göremezsin, dedi. O an gösterdiği şeyi bir daha unutamadım. Beş saat sonra polisi aradım. Böyle büyük bir şey yaşarsam, hayatım değişirse arka planda bir müzik olacağını sanırdım. Hani filmlerde olur ya, hafif bir uğultu, gerilim, belki bir gök gürültüsü. Ama hayır, sadece patates salatası ve fazla pişmiş kuzu eti vardı. Annem mutfak tezgahını silerken Sezen Aksu mırıldanıyordu. Hiçbir şey beklemiyordum. Olay bu zaten. İçeri girdim, gülümsedim ve bunun yine bana uygun olmayan bir yılbaşı olmadığını numara yaptım. Nişanlım Okan her zamanki gibi sakindi. Dikkatli, sessiz, olayları fark ederek para kazanabilecek bir adamdı. Kız kardeşim Elif oradaydı. Pahalı ve bej bir elbise giymiş, şarabını karıştırıyordu. Erkek arkadaşı sürekli başını sallıyordu. Annem ve babam sanki gerçekten mutlularmış gibi gülümsüyordu. Akşam yemeği tanıdıktı, gergindi. Herkesin içinde bir şeyler saklıydı. Et kuruydu. Annem Elif'in yeni işini sordu. Babam Okan'a bilgisayarları sordu. Sanki ilk defa bir gençle konuşuyormuş gibi. Kimse bana bir şey sormadı ama bu normaldi. Eskiden üzülürdüm. Şimdi sadece beni yok saymaları ne kadar sürüyor diye sayıyorum. Bu yıl dokuz dakika sürdü. Tatlıdan sonra annem her zamanki gibi ellerini çırptı ve albümü getirdim dedi. Sanki sürprizmiş gibi davranıyor ama her yıl aynı şeyi yapıyor. Hep albümleri getirir. Hep sanki onları mutfak havlularının altından yeni bulmuş gibi davranır. Hepimiz o lekeli sayfaları yüzlerce kez görmemişiz gibi gülümsüyoruz. Elif ödül töreni izliyormuş gibi yaklaştı. Erkek arkadaşı ilgileniyormuş gibi yaptı. Okan sessizce yanımda oturdu. Ben fotoğraflardan çok ona odaklandım. İlk albümde doğum günleri, deniz kenarı gezileri ve okul fotoğrafları vardı. İkinci albümde Elif bebekti. Annem parlıyordu. Babam gururluydu. Üçüncü albüm ise ben adını taşıyordu. Okan'ın tavrı o anda değişti. Önce bir şey demedi ama fark ettim. Omuzları gerildi. Bir sayfaya, sonra diğerine dikkatlice baktı. Başını eğdi. Sanki bir fotoğrafı düzenlerken kötü bir kesik görmüş gibi. Sayfaları taradı, ölçtü. Sonra bana bakmadan masanın altında elimi tuttu. Görmüyor musun, diye fısıldadı. Göz kırptım. Neyi göreceğim? Nasıl göremezsin? Sonra elimi bıraktı, sayfaları çevirmeye devam etti. Annemin bir keresinde sokak kedisine çam kozalağı yedirmeye çalıştı demesine gülümseyip başını salladı. Donup kaldım. Kulaklarım çınlıyordu. Onun temposunu taklit etmeye çalıştım. Gülümsememi korumaya çalıştım ama sanki derim ters dönmüş gibiydi. Eğilip tekrar sordum. Başını hafifçe salladı. Sonra anlatırım, dedi. Sadece devam et. Bu, çocukluğum boyunca duygusal sloganım oldu zaten. yirmi dakika sonra çıktık. Okan, erken bir uçuş ya da geç bir toplantı bahanesi uydurdu. Annem üzüldü. Babam umursamadı. Elif telefondan başını kaldırmadı. Herkesi öptüm. Sanki içim paramparça değilmiş gibi. Arabada Okan ceketinden birkaç fotoğraf çıkardı. Albümlerin yanındaki yığından almış olmalı. Hiç fark Etmemiştim. Bak, dedi. Baktım. İlk fotoğrafta pembe montlu, taş duvar önünde duruyordum. Daha önce görmüştüm. Hafızamda kötü bir duvar kağıdı gibi kalmıştı. Ne var, dedim. Sadece bir fotoğraf. İki tane daha verdi. Aynı yüz, dedi. Aynı açı, aynı gülümseme, aynı gölgeler. Daha dikkatli bak. Baktım. Sonra gördüm. O bendim. Aynı yüzüm, farklı yerlerde kopyalanıp yapıştırılmıştı. Bir tanesi çitin önünde, biri salıncağın yanında, biri çeşmenin yanında. Ama yüz ifadem hiç değişmemişti. Tek bir kas bile oynamamıştı. Yüzümü tekrar kullanmışlar, dedim. Sesim tuhaf çıkıyordu. Sanki boğazımın arkasından geliyordu. Başını salladı. Sonra bir tane daha verdi. Bir bebek. Solgun, açık saçlı, farklı yüz hatları. Bu sen değilsin, dedi. Sanırım hiç bebek fotoğrafın yok. Sonuncusu. Annem, babam ve ben eski bir binanın önündeydik. Benim silüetim bulanıktı. Gölgeler uymuyordu. Sanki yarısı soyulmuş bir çıkartma gibiydim. Uzun süre baktım. Sonra güldüm. Gerçek bir gülüş değildi. Kafanda bir şey kırılınca çıkan ses gibi. Ben bir kolajım yani, dedim. Ne güzel. Okan gülmedi. Neden bunu yaptılar, diye sordum. Cevap vermedi. Ben de vermedim. Henüz anlamamıştım ama beş saat sonra polisi arayacaktım. İnkar bir anda kırılmaz. Lavabo altındaki eski bir boru gibi sızar. Herkes konuşmamaya karar verir. Damladığını bilirsin, duyarsın, koklarsın ama yine de ellerini yıkayıp gidersin. O fotoğraflara bütün gece baktım. Okan sonunda yanımda uyudu ama ben hiç kıpırdamadım. Yatakta oturdum. Sanki canavarlar çıkacakmış gibi bekledim. Ama canavarların adı belliydi. Anne ve baba. Fotoğraflar komodinin üstündeydi. Sanki bakmadığımda kendilerini düzeltecekler gibi tekrar tekrar kontrol ettim. Düzeltmediler. Yüzüm hala oradaydı. Yapıştırılmış, üç kez kopyalanmış, donuk bir ifadeyle. O bebek hala ben değildim. Işıklar hala yanlıştı ve gerçek bir çığlıkla değil, bir fısıltıyla geldi. Nereden geldiğimi bilmiyordum. Gerçek anlamda beş yaşından öncesine dair hiç anım yoktu. Hiç. Küçükken bunun normal olduğunu sanıyordum ya da en azından açıklanabilir olduğunu. Annemler savaş yüzünden olduğunu söyledi. Küçüktüm, travma geçirmişim dediler. Beyin kendini korur dediler. Çok şey söylediler ve ben inandım. Çünkü başka ne yapabilirdim ki? İkinci sınıf öğretmenine, sanırım bebeklik kısmını atladım. İlk hatırladığım şey, annemin bana gülümse demesi diyebilir miydim? Evet, ilk gerçek anım buydu. Göçmenlik ofisi, floresan ışıklar, her şeyin soğuk ve yanlış olması. İngilizce bilmiyordum ama annemin gözlerindeki bakışı anlamıştım. Rol yapmam gerekiyordu. Sonrası normaldi. Küçük bir dairemiz vardı. Okula başladım. Annem bana diğer anneler gibi yemek hazırlıyordu ama not yazmazdı. Mükemmel katlanmış peçeteler verirdi. Babam gazete okurdu. Sanki gazete ona borçluymuş gibi. Çok çalıştılar. İhtiyacım olanı verdiler. Ama sevgi, o başkaydı. Kız kardeşim Elif doğduğunda evin havası bir gecede değişti. Birden bebek kitapları, kamera kayıtları, simli albümler çıktı. Doğum günü partileri, spa günleri, sarılmalar, sıcaklık. Bunların hiçbiri bana yoktu. Benimle hep sen güçlüsün, sen bağımsızsın, fazla bir şeye ihtiyacın yok dediler. Yani sana fazla bir şey vermedik demenin başka bir yolu. Kendime bunun yaş farkından, ilk çocuk olmamdan kaynaklandığını söyledim. Ama artık emin değildim. Hiç halam, dayım, kuzenim olmadı. Eski memleketten kimse gelmedi. Hiç Gitmedik. Annemler kimse kalmadı dedi. Savaş dediler, herkes dağıldı. Bir kere aileyi sordum. Babam karmaşık dedi. Annem konuyu değiştirdi. Sonra bir Facebook mesajı oldu. on beş yaşındaydım. Mutfağa girdim. Annem dizüstü bilgisayarda bir mesaja bakıyordu. O zaman okuyamadığım bir dildeydi. Sırpça, tanımadığım bir isim. Bir kadın. Mesajda kalpler vardı. Annemin yüzü ifadesizdi. Sonra mesajı sildi, göndereni engelledi, bilgisayarı kapattı. Kimdi diye sordum. Spam dedi. Ama spam ellerini titreten mesajlar göndermez. Ama ben her zamanki gibi boş verdim. on yedi yaşında bana travma sonrası stres bozukluğu teşhisi kondu. Kabuslar, panik ataklar, sürekli bir korku. Sanki her an bir kapı çarpacakmış gibi. Terapistim Savaş'ı sordu. Hiç hatırlamadığımı söyledim. Belki de bu yüzden, dedi. Ama şimdi biliyorum. Savaştan değil, ondan korkuyordum. Bunu hemen hatırlamadım. Birdenbire yıldırım gibi çarpmadı. Parça parça geldi. O gece, mutfak masasında Okan'ın getirdiği fotoğraflara bakarken bir anı parladı. Bir kadın, annem olmayan biri. Daha yumuşak bir yüz, koyu gözler, limon gibi kokuyordu. Elini tutuyordum. Sonra başka bir kadın. Yine annem olmayan biri. Yumuşak bir ses, nazik eller. Elini tutuyordum. Sonra büyüdüğüm annem geldi. Daha gençti. Yeni gelmiş gibi gülümsüyordu. İlk kadın eğildi ve Sırpça, "Bu senin bakıcın," dedi. Onu ilk kez öyle gördüm. Sonra başka bir an. Montumu çekiştiriyorum, ağlıyorum, anne istiyorum, diyorum. Omzumda bir el, sıkı. Bir daha bunu söyleme, onu konuşursan kaybolursun. O sözleri şimdi hatırlıyorum. O zaman hatırlamıyordum ama yıllarca kameraya gülümsemem istenmişti. Sonra çığlıklar. Yatakta, yeni ve yabancı bir yerdeyim. Bacaklarım tekmeliyor, göğsüm yanıyor. Onu çağırıyorum. Limon kokulu kadın. Sonra başka bir ses, soğuk bir ses. Panik ne kadar sürdü bilmiyorum. Belki dakikalar, belki yüzyıllar. Okan beni mutfak zemininde buldu. Nefes nefese. Ellerim fayanslara yapışmış. Bana dokunmaya çalıştı. İrkilince yanımda oturdu. Hiç konuşmadı. O an, hala yerdeyken, nefesim boğazımda takılıyken, telefonumu aldım ve yüz elli beşi aradım. Üçüncü çalmada açtılar. Acil durumunuz nedir? Göğsüm daralıyordu. Ağzımı açtım. Önce ses çıkmadı. Okan hala yanımda diz çöküyordu. Eli sırtımda. Sonunda kelimeler çıktı. Kaçırıldım. Bir duraklama. Şu anda güvende misiniz? Sanırım. Evdeyim. Sizi kaçıran kişi yanınızda mı? Hayır, hayır. Uzun zaman önceydi. Sanırım şimdi hatırladım. Yine duraklama. Sonra ses yumuşadı. Derin nefes alın. Şu anda tehlikede değilsiniz. Hayır, ama bu gerçek. Şimdi hatırladım. Onlar benim ailem değilmiş. Okan telefonu aldı. Merhaba, ben nişanlısıyım. Yaklaşık on beş dakika önce panik atak geçirdi. Çocukluk fotoğraflarında büyük tutarsızlıklar bulduk. Doğum kayıtları yok. Çelişkiler var. Şimdi çok canlı bir anı hatırladı. beş yaşında kaçırıldığını düşünüyor. Olay yirmi beş yıl önce yurt dışında olmuş. Operatör sakin kaldı. Adresinizi alabilir miyim? Okan adresimizi verdi. Bunu bir refah kontrolü olarak kaydedeceğim ve soruşturma birimine ileteceğim. Birisi sizi arayacak. Kendinizi güvende hissetmezseniz tekrar arayın. Okan teşekkür etti, kapattı. Hala titriyordum ama artık gerçek birine söylemiştim. Geri dönüşü yoktu. Uyuyamadım, duş aldım, kıyafet değiştirdim. Hatırlamadığım çamaşırları katladım. Bulaşık makinesini bile boşalttım sanırım. Okan yanımda gezindi, çay yaptı. Sanki depremdeki cam eşyaymışım gibi bana baktı. Dinlenmelisin, dedi. Başımı salladım, kıpırdamadım. Birinin kapıyı çalmasını, içeri dalmasını ya da yerin altımdan kaymasını bekledim. Ama ev sessizdi. Sanki başıma ne gelirse gelsin, umursamıyordu. Ertesi sabah bir e-posta aldım.
Dosya açılmış, görevli henüz bana ulaşmamıştı. Sadece biri iletişime geçecek yazıyordu. Okan'a gösterdim. İki kez okudu, başını salladı. Artık gerçek, dedi. Gerçek mi? Sanki mutfak zemininde annemi hatırlamaya çalışırken gerçek değilmiş gibi. İki gün sonra kapı çaldı. Üç kez, sakin, ölçülü. Kapıyı açtım, annem elinde kahverengi bir torbayla duruyordu. Sanki kurabiye getirmiş gibi. Babam arkasında, elleri cebinde, ifadesiz. İçeri girebilir miyiz, dedi. Zaten içeri giriyordu. Okan yanımda belirdi. Başımı salladım, içeri aldım. Kanepede oturdular. Sanki misafirmişler gibi. Annem torbayı masaya koydu. Sevdiğin havuç çorbasından getirdim. Hani sekiz yaşında hastayken yaptığım. O zaman bana ağlama, ölmeyeceksin demişti. O çorba ne işe yaradıysa artık. Teşekkürler, dedim. Ceketiyle oynadı, etrafa bakındı. Babam ayakta kaldı. Polisle konuştuk, dedi sonunda. Şikayet etmişsin. Evet, dedim. Sanki alınmak istiyordu ama gücü yoktu. Önce bize gelseydin. Gerçeği söyler miydiniz? Durdu, göz kırptı. Sana zarar vermek istemedik. Okan konuştu. Yani doğru mu? Babam öne çıktı. Evet, dedi. Sen bizim öz çocuğumuz değilsin. Burnumdan nefes verdim. Rahatlama değil. Zaten bildiğim bir şeyin onayıydı. Annem başını salladı. Annen çok gençti. Sana bakamıyordu. Seni bizimle göndermesi için yalvardı. Yalvardı mı dedim. Daha iyi bir hayatın olsun istedi. Biz gidiyorduk. O kalıyordu. Savaştı. Ne demek olduğunu biliyordu. Peki şimdi nerede? Annem ellerini birleştirdi. Bilmiyoruz. Hiç aramadınız. Karmaşıktı. Okan kollarını kavuşturdu. Neden fotoğrafları sahte yaptınız? Babam hiç kıpırdamadı. Kendini yabancı hissetmesin diye. Yani gerçek hayatını silip yeni bir tane mi uydurdunuz? Okan sordu. Annemin sesi titredi. Beş yaşındaydın. Haftalarca anneni istedin. Çok zordu ama alıştın. Unuttun. Böyle daha iyi olacağını düşündük. Bana anlatabilirdiniz, dedim. Ne diyecektik? Anneni senden aldığımızı mı? Unutacağın bir hayatın olduğunu mu? Bizi nefret ederdin. Sizden nefret etmiyor muyum sanıyorsunuz? Sessizlik. Sonra torbadan bir fotoğraf çıkardı. Altı yaşındayım. Babamın elini tutuyorum. Bu gerçek, dedi. Bunu hiç değiştirmedim. Ayağa kalktılar. Babam Okan'a, sonra bana baktı. Seni çalmadık, kurtardık. Cevap vermedim. Okan da vermedi. Ve en kötüsü, on saniye kadar neredeyse onlara inanacaktım. Nazikçe sormadım. Adını söyleyin, dedim. Annem anlamamış gibi göz kırptı. Babam her zamanki gibi yüzünü ovuşturdu. Sanki benimle uğraşmaktan yorulmuş gibi. Beş yaşındaydın. Anıların güvenilir değil. Bir dene, dedim. Başını salladı. Sana zarar vermek istemedik. Zaten verdiniz. Birbirlerine baktılar. Sonra babam sanki itiraf ediyormuş gibi ismi söyledi. Mera Petrovic. Adres yok, iletişim yok, sadece isim. Daha fazlasını isteyince annem bağlantı koptu, dedi. Savaş, değil mi? Savaş insanın Google'da isim aramasını da engelliyor demek ki. O gece aramaya başladık. Okan dizüstü bilgisayarında, ben kendi bilgisayarımda. Sırpçam yaşlı akrabalarla yemek konuşmaya yetiyor ama internette araştırma yapmak başka. Mera Petrovic çok yaygın bir isimmiş. Birkaç çıkmaz sokak. Novi Sad'da bir çiçekçi, Belgrad'da emekli bir beden eğitimi öğretmeni. Sonra bulanık bir Facebook profiline tıkladım. Gülümseme yok, filtre yok, koyu saçlı, ellili yaşlarında bir kadın. Gözlerinin etrafında çizgiler, yüzü midemi burktu. Sadece baktım. Okan yana eğildi. Sana benziyor, dedi. Başımı salladım. Hayır, ben ona benziyorum. Sadece benzerlik değil, insanı rahatsız eden bir aynılık. Aynada görmediğin, Başkası gösterince anladığın türden. Aylarca paylaşım yapmamıştı. Ama hakkında kısmında Güney Sırbistan'da bir kasaba yazıyordu. on yaşındayken annemin ağzından bir kez kaçırdığı kasaba. Mesaj attık. Google Translate kullandık. Robot gibi olmuş olabilir ama Okan üç kez kontrol etti. Ekrana baka kaldım. Sanki cevap verecekmiş gibi. Merhaba, adınızı verdiler. Sanırım kızınız olabilirim. Sonra bekledik. Ertesi sabah cevap geldi. Bir satır. Konuşabilir miyiz? Görüntülü görüşme ayarladık. Kabul ettiğimi bile hatırlamıyorum. Okan her şeyi ayarladı. Ben battaniyeye sarılıp oturdum. Sanki rüyamda görmediğim birini görecekmişim gibi. Sonra yüzü ekrana geldi. Profil fotoğrafından daha yaşlı görünüyordu. Yorgundu ama hala oydu. Hala bendim. Önce konuşmadı. Sadece baktı. Eli ağzına gitti. Sanki bir şeyi tutması gerekiyordu. Emin değildim, dedi sonunda. Ama şimdi seni görünce bir şey söylemek istedim ama kelimeler boğazımda düğümlendi. Seni yirmi beş yıldır arıyorum. Adımı söyledi. O adım Elif değildi. Sonra Lina dedi. Donup kaldım. Lina, tanıdık gelmiyordu ama doğru hissettirdi. Sanki yıllardır giymediğim ama hala uyan bir ayakkabı gibi. Gözlerimi kırptım. Sakin kalmaya çalıştım. Beni sen mi verdin? Dedim. Yüzü çöktü. Sessizce, abartısız. Ağzı açıldı, kapandı. Hayır, dedi. Tanrım, hayır. Ekranın dışına baktı. Sonra tekrar bana döndü. Beş yaşındaydın. Birkaç saatliğine seni güvendiğim birine, komşuya bıraktım. Belediye işlerini halletmem gerekiyordu. Döndüğümde yoktun. Bakıcı daha erken gitmiş. Sen onunla gitmişsin dediler ama eve hiç dönmedin. Sesi titredi. Her yeri aradık. Polis, kamplar, ilanlar, barınaklar. Herkes savaşta çocuklar kaybolur dedi. Ama senin kaybolmadığını biliyordum. Durdu. Sadece nereye bakacağımı bilmiyordum. Çok sessiz kaldım. Okan sordu. Hiç göçmenlik başvurusu yaptın mı? Başını salladı. Amerika'ya yerleşmek için başvurdum. Çocuklu ailelere öncelik veriliyordu. Her şey hazırdı. Bana baktı. Ama sen kaybolunca listeden çıkarıldım. Sensiz gitmezdim. O an her şeyden daha sert çarptı. İşte bu yüzden. Beni bu yüzden almışlar. Neden bana ihtiyaçları vardı? Neden fotoğrafları montajladılar? Beni sevdikleri için değil, işlerine yaradığım için almışlardı. Bir süre sessiz oturduk. Onun gözleri kızarmıştı. Benimkiler de öyleydi. Okan hiç konuşmadı. Sadece yanımda oturdu. Nereye gittiğini hiç bilemedim, dedi annem. Belki sınırdan geçirildin, belki öldün diye düşündüm. Ne umut edeceğimi bilemedim. Cevap veremedim. Bir insanın seni kaybetmesine ne denir ki? Adımı değiştirdiler, dedim. Elif başını salladı, sanki acı veriyormuş gibi. Benim Linam, senin babaannenin adıydı. Ne hissetmem gerektiğini bilmiyordum. Öfke mi? Rahatlama mı? Boş hissettim. Sanki biri içimi boşaltmış, kabuğumu bırakmıştı. İki hafta sonra karakolda yan yana durduk. O lacivert bir kaban giymişti. Fotoğrafları götürdüm. Polis ifademizi aldı. Sordukları soruları hatırlamıyorum bile. Annem, gerçek annem, çantasından buruşuk bir ilan çıkardı. Kayıp çocuk ilanı. Adım, bulanık bir fotoğrafın altında ilk sırada. Bu o, dedi polise. Bu benim kızım. İlk kez biri başını salladı. Şikayetçi olduk ve artık geçmişin bana ait olduğunu kabul ettim. Dava mahkemeye gitmedi. Soruşturma sırasında suçlu bulundular. Göçmenlik dolandırıcılığı, sahte evrak, uluslararası çocuk kaçırma. Meğer Sırp pasaportlarını hiç bırakmamışlar. Sadece çekmeceye kaldırmışlar. Amerikan vatandaşlıkları iptal edildi. Altı ay içinde sınır dışı edildiler. İtiraz yok, ikinci şans yok. Bir daha dönemeyecekler. Elif burada kaldı. Tabii ki kaldı. O burada doğdu. Başta fazla konuşmadı. Sadece yere bakıyordu. Sonra bir gün geldi. Bu gerçekten çok kötüydü, dedi. Özür değildi ama bir şeydi. Şimdi eskisinden daha çok konuşuyoruz. Kan bağımız yok ama Kahvemi nasıl içtiğimi biliyor. Bu da bir şeydir. Anna, gerçek annem, her şey bittikten altı ay sonra Amerika'ya taşındı. Aile birleşimi programı sayesinde. Okan ve ben evrak işlerinde yardımcı olduk. Evimizin yakınındaki bir pastanede iş buldu. Orada çalışmak yirmi bir yaşındayken çalıştığı pastaneyi hatırlatıyormuş. Düğün planlıyoruz. O da davetli. Davetiyeyi alınca çok ağladı. Beni büyütenler ise her şeyini kaybetti ve aslında hayatlarını bir yalan üzerine kurmuşlardı. Bunlar yaşanınca üzülmedim. Fakat uzun bir süre sonra ilk defa gerçekten özgür hissettim.